Beyler bir yere girin, yaşamaya çalışın.
Allah Allah!
Ben bir yere girdim.
Celil-i Cebbar, Muin-i Seddar, Halikül Leyli ve Nehar.
Hayır. Beyler.
Zülcelal.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Eve girmeseydin lan.
Birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa.
Ee,
Ali evladı Resul-i Mücteba
Dayı, oraya niye girdin?
Bil cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine.
Dayı botu at.
Aziz devletimizin
Dayı oraya niye girdin lan? Çok üzüldüm ha, var ya orada çok acı bir şekilde öldüm.
Ben de operasyona gidiyorum. Aha.
Dayı izliyor olay var.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kerem. Ezanlar okunur Kerem.
Ben öldüm zaten.
Aleyke ya seyyidena ya Resulallah.
Of. Ben iyiyim Samet. Öldür onu, öldür. Helal be. Arkadaşın canı azdı zaten, direkt kaldırmış köpek. Ya bak direkt basıyorlar direkt.
Kerem al şunu.
I might chip out, man.
Geldi. O
I got this, yeah.
Öldük lan, yerleş direkt.
Beyler size kimse dokunamaz şarkısı açtım.
Giydim lan. Bıyığımı attım ağzıma.
Lan ne oluyor ne ortalık?
Çok güzel. Erkek oldu var ya. Kerem burada refleks var. Dur refleks var, alın sana. Al şu refleksi al.
Lan sikim o nereden sıktı?
Her yerden mermi yiyoruz.
Kerem geliyor birileri.
Geliyor geliyor.
Kapıya bak.
O sis ne lan?
Attım onu. Kerem kapıya bakma abi, adam var.
Flash mı geldi?
Ben attım ben onu. Lan oğlum bana niye sıkın orada?
Biz ne yapacağız lan şimdi?
Kerem üst kata çıkalım bence. Benzin bidonu var burada. Dayı sen ölmemeliydin ya.
<laughs> Ne oldu lan oğlum yine bir şey anlamadım.
<laughs> Çok güzel bir müzik çalıyor abi güzel burada.
Şehitler için Diyarbakır'da 13 şehit var, vatan vatan diye inliyor dağlar. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, vatanımın uğruna neler verilmez. Ne mutlu Türk'üm, ölmedi ülküm, vatanıma kurşun sıkacaksan eğer bilin köpekler ben de bir asker.
Sen böyle bir şey demez.
Hain pusuda kalleşlikler, şehidime kurşun sıktı lan itler. Ölmezler, şehitler ölmezler, vatanıma hainler bölemezler.
Tamam. Ben spordan benefilim ya.
Sınırda kalleşler kol geziyor, kardeşim benim aman vermiyor. Ağlama ana sen sil gözyaşını, oğlun ölmedi kaldır başını.
Kerem biri geliyor sanki biraz.
Kırmızı beyaz ay yıldız var, Diyarbakır'da 13 şehit var. Hain pusuda ateş açmışlar, kardeşim
Bana.
Nerede?
askerimi vurmuşlar. Durdurun artık getirin.
Müstakilde.
Gördüm.
Ya bu ne alaka? Samet öldük. Canım yok.
Yok mu al.
Bak sağdan biri sıkıyor. Durma orada. Niye buraya bakıyorlar acaba?
Annesini sıktım çünkü. Geldi.
Geldi biri.
Beyler tam öldüğünüz anda bu şarkı girer. Biz bitti demedim.
Kerem al son sağlık şeyim.
Abi bu müziğin altında savaşın.
Öldü.
Dedim size beyler.
O 6x Kerem sana 4x bıraktım yine.
Beyler dedim size Çanakkale türküsü büyülüdür.
Kerem topla topla topla. Kit aldım Kerem. İki ablayı da aldım.
Tamam.
Uzatılmış tabanca şarjörü var mı? Şu UMP'yi uzattım. UMP çok iyi silahmış lan.
Yok bende bir şey.
Kerem UMP de iyiymiş ha.
Çanakkale içinde aynalı
O kim o? Gördüm Kerem.
Ben gidiyorum
İki katlı sarı evde.
düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Böyle ne oldu gördün mü ananı?
Göremiyorum ki, birileri sıkıyor buraya.
Kerem bandajın var mı? Can bandaj bulalım ya.
5 bandajım var.
Tamam. Daha devam edelim mi? Gidelim mi bir yere operasyona?
Devam edin devam.
Biri mi geliyor?
Bilmiyorum orada. Benim ne zırhım kaldı ne bir şeyim kaldı. Kerem iki katlı sarı evde.
Öldür onu direkt.
Öldürdüm. Biri var yakında bizim evde sanki.
L binada da birileri vardı.
Kerem arkadaş şu evde yine.
Bana sıkıyor. Bana kim sıkıyor ya? Aha arkadaşı çıkmış binadan. Arkadaşı öndekinin önünde.
Kerem mu? İki sarı iki katlı. Kim sıkıyor oğlum bana ya?
İki katlıdaki öne geçti. Herkes bize.
Sis attı Kerem oraya.
Ya niye şunlar bize sıkıyor ki?
Dedim ya sebebini.
Analarını sikmişsiniz öyle geldi DM'den.
Aha. Bana bakıyor.
Kerem bunda hiç şey var mı ya? Çelik yelek. Yokmuş ki. Alt katta çelik yelek var mı?
Bilmiyorum ki ben. Ya bak şuradan niye bakamıyorum ben?
Bunda bir bok yokmuş ki burada da.
Bıkmadan bakıyor adam.
Nerede iki katlı evde ama.
Aha hangara geçti abi biri.
Hangara geçti.
Şura bir temizlense şu evin üstünde ne kadar kit var lan.
Hey be dayı.
Ha amına yat.
Yedi o bir tane.
O bomba değmedi mi ya ona?
Hangarın arkasında şu an biri. Öbürü de sarının, iki katlı sarının önündeydi.
Kerem'den enfes infolar.
Arkaya geçti.
Aha iki katlı sarıya kaçtı.
İki katlı. Kerem en soldaki yere geçti. En soldaki küçük eve.
Aha hangarda biri de, öbürü de hangarda.
Yedi hangar. Ya bak arkada sıkıyor ki sıkamıyorum şunu.
Bu kim? Kerem arkadakini vur.
Destek de geldi. Hangisi lan o?
Kerem buggy'nin orada.
Dayı o adamı vurma. Dayı o adamı vurma. O adam onlardan değil. O adam onları darlar. Senin bir
Ha, tamam.
Yok ya.
zararın olmaz. O adamdan darlamaz
Lan ne oluyor?
Kerem buggy'nin oradaki adam vurma.
oğlum dayı. Dayı adam sizi darlamaz.
Kaç kişi geliyor bunlar abi?
Bak o adam size vurmaz. O adam kafa farklı yerlerde.
Ay öldürmeden amına beni öldürdü. Tövbe estağfurullah.
Oy.
Buna koydunuz lan adamı.
Kit kalmadı ya. Boşuna boşuna.
O adam öldürdü mü ki oraları?
Yok öldürmedi.
Aha lootluyor adam. Yok lootlamıyor.
Kerem şurada biri yatıyor lan yerde. Öldürdüm onu.
Ya şu arka niye sıkıp sıkıp duruyor? Hiç işim yok bu adam.
Ya kim o arkaya? Kim o arka? Yok.
Gidiyorum geç.
<laughs>
<laughs> Ekran gitti.
Kim o?
Ekran gitti.
Beyler müziği vereyim madem artık buna döndü çünkü adamın vuruşu arabalar da geliyor. Ben müziği verdim arkadaş.
Kerem var ya. Şak şak diye kapattı Kerem.
Ben müziği verdim, tuvalete gidiyorum.
Bir şey yok mu ki? Bir şey yok mu hiç?
<laughs> Bandaj attım buraya.
Kerem akşam çok ölü var ha.
Bandaj attım.
Kaç tane bıraktım? 5 tane. Ya Kerem ülke işte böyle kazanıldı. Silahsız kavgasız. Kerem aşağı insek var ya güzel olur aslında. Ölüler falan mı?
Aşağıdakiler öldü mü?
Çanakkale
Oha topa bak.
Bilmiyorum Kerem ben 2 kişi vurdu işte.
içinde aynalı çarşı. Çanakkale
Arkada da bir var hangarın orada.
İnelim ya. Daha ne kadar can?
içinde aynalı
Kerem inelim be.
İnelim inelim.
çarşı.
Allah!
Ana ben gidiyorum
Gidiyorum ben sana karşı.
düşmana karşı. Of gençliğim
Oh.
Ya bak yine sıkıyor biri ya.
Aa!
eyvah.
Lan aralıksız bize mi bakıyor bunlar?
Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Kerem aldım vallahi aldım bir şeyler.
Of
Şu eve de girelim gel.
Lan oha ya.
gençliğim eyvah.
Aa!
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kurtuldum. O niye bize bakıyor?
Çanakkale içinde bir uzun
Annesini siktir. <laughs> Kerem iki katlı evde de ceset var. Oraya girmem lazım benim.
Lan ben şuradan bir şey bulamazsam.
Kimimiz
Heh, aldım aldım.
Gel gel gel.
Lan ne yer yok.
Kerem burada bir adam daha yaşıyor en az. Ben ondan eminim ya. Oo güzel oldu bu.
Sağ solu kes.
Beyler ben görev yerimi öldürmeye gidiyorum.
Yarın saat 12'de Ertürk'ün yanında Kerem Bey'in de cenazesi kalkacak. Yarın 12'den sonra Ali İsmet Camii'nde Ali Fuat Cebesoy ve Fevzi Çakmak'ın
Hayır gülerim amına.
cenaze merasimi yapılacak. Bütün Çanakkale halkının katılmasını önemli rica edilir, arzu edilir. Hayırlı cumalar.
Allah rahmet eylesin.
Gelin. Gelin lan buraya, gelin bekliyorum.
Var ya bu sapıklar.
Oha.
Oo. At bomba at amına koyayım.
Aha.
Çok yazık oldu. Bizim gibi sağdan soldan yediler, en sevdiğim şekil.
Beni öldüren halletti orayı galiba.
Aynen.
İnsan gider bir loot'a bakar orospu öyle. Aha geldi geldi.
Lan bir saat sonra. Aha.
Of tam yıkıldı.
Beni vurandı o.
Samet sadece onu bekler misin?
Aha.
Onu kaldırtma.
O ölecek ya alana.
İkimizi de o vurdu dayı.
Bomban varsa sallasaydın oraya.
Sakın sakın onu kaldırtma dayı. Ne yap ne et. Tamam mı? Kaybet oyunu ama onu kaldırtma.
Aha.
Abo. Vallahi amını parmaklarlar dayı.
Ne oluyor lan? Ama bunlar 3 kişiyse ikisi de sana sıktı, arkadaşını kaldıramıyor hala.
Matematik hocanı sikeyim. 4 kişisi. Zaten biri sola kaçtı. 2 tane de oradaydı.
O zaman öldü zaten Samet.
Samet o zaman şu arabaya binip kaçması var Samet'in. Buna binmesen iyiydi dayı. Öbürü daha iyi değil mi ya?
Aynen, 4 kişilerse belki gelirler, buna binerlerdi. Samet'e operasyon yapıyorlarmış.
Aha. Mavi şortlu.